Saygıdeğer arkadaşlarım, bugün size vatansız soldan söz edeceğim. Hani 2006'dan bu yana ne demiştik biz bunlara? Sevirci, soytarı, sahte sol. Bunlar vatan sözcüğünü ağızlarına almazlar. Vatanları yoktur bunların arkadaşlar. Kuvayi Milliye'yi ağızlarına almazlar bunlar. Kuvayi Milliye'ye düşmandırlar. Tıpkı Tayyipgiller avanesinin olduğu gibi, Fesli Deli Kadirgiller gibi. Bunlar ABD emperyalist haydudunun, Avrupa Birliği emperyalist devletlerinin adlarını ağızlarına almazlar. Bunlar tıpkı antik Yunan'daki sofistler gibi kosmos polites'tirler. Yani dünya vatandaşıdır bunlar arkadaşlar. Sofistler açıkça kendilerini böyle adlandırıyorlardı. Ama bunlar sinsice, silikçe öyle olurlar ama bunu itiraf etmezler arkadaşlar. Bu seçim çalışmaları sırasında arkadaşlarımız tabii genç, içtenlikli devrimcilerle karşılaşıyor. Bunlara anlatıyorlar kendimizi, ideolojimizi, mücadelemizi, programımızı. Şaşırıyor gençler ya. Diyorlar ki bizim abilerimiz hiç sizi böyle anlatmadı bize. Tam tersine dediler ki onlar orducu, darbeci, ergenekoncu, milliyetçi, şoven, ırkçı, faşist diye anlattılar bize. Biz sizi hiç böyle bilmiyorduk diyor gençler. Bizim onca eleştirimize karşı yazılı bir yanıt veremiyorlar bunlar arkadaşlar. Ama arkamızdan böyle ahlaksızca, düzenbazca dedikodular yapıyorlar.
Bunlar için solculuk, Amerikancı burjuva Kürt hareketinin yörüngesine girmektir arkadaşlar. Ya bunların tamamının bu PKK'den, PYD'den, YPG'den, HDP'den, DEM'den, DAM'dan herhangi bir konuda farklı bir görüşü var mı? Yok arkadaşlar. Yok. Kuzey Doğu Suriye'de Amerika'nın kurduğu PKK'İstan'ı, yani Orta Doğu'da yeni bir petrol bekçisini, kendisine hizmet edecek yeni bir kukla Kürt devletini bunlar Kürt Özgürlük Hareketi Rojava'da devrim yaptı diye kutsallar arkadaşlar. Ve bilinçsiz, zavallı gençleri peşlerine takarlar. O Figen Yüksekdağ ajanı ve diğerleri götürürler Suruç'ta IŞİD'in tuzağına düşürürler. 35 tane genci cesetleri parçalanarak öldürtürler arkadaşlar. Bunlar böyle namussuzdurlar. Ya Kuzeydoğu Suriye'de kim var ya? Amerika var. Amerikan üsleri var. Amerikan özel kuvvetleri var. Amerikan hava kuvvetleri var. Amerika'nın Blackwater'ları var. Ya Amerika'nın Merkezi Kuvvetler Komutanı, CENTCOM'un komutanı birkaç aya bir gelip denetlemelerde bulunuyor bunları ya. İşte bizim Sevirci soytarıların devrim dedikleri Amerikancı, Amerikan hizmetindeki Kürt devletini denetliyor arkadaşlar ya. Bunlara göre vatanı savunmak, Kuvayi Milliye'yi savunmak ırkçılık oluyor, faşistlik oluyor. Nerede görülmüş ya? Vatansız bir solculuk olur mu? Küba devriminin efsane lideri Fidel devrim sürecinde ne diyordu? En önde gelen sloganı neydi? Patria o muerte. Ya vatan ya ölüm. Evet, biz de aynı slogan atıyoruz arkadaşlar. Ya özgür vatan, ya tam bağımsızlık, ya ölüm. Bunlar Nasıl ki Tayyipgiller Orta Çağ'ın ümmetçilik konağını yaşadıkları için vatansız ve milletsizdirler. Bunlar da aynen öyledirler arkadaşlar. Tayyipgiller avanesi, o Muaviye Yezid dininin meczupları, sahtekar şeyhleri, şıkları ne diyor? Bizim dünyanın neresinde olursa olsun seccademizi serdiğimiz yer vatanımızdır diyorlar arkadaşlar. Bunlar da böyle ya. Bunların da bir vatanları yok arkadaşlar. Yani Muaviye Yezid dininin meczuplarıyla, Tayyipgiller avaneleriyle tersten rezonansa gelmektedir bunlar arkadaşlar. Vatansız oluşları sebebiyle ulusu oluşturan ögeler nelerdir arkadaşlar? Ya da unsurlar nelerdir? Bir coğrafya, yani vatan, sınırları belirlenmiş bir toprak parçası, vatan adlı bir toprak parçası. Onun üzerinde yaşıyor olacak o millet. İki, tarih birliği, kültür birliği, tarihi şekillenme birliği. Belli bir ruhiyatı olacak arkadaşlar. Ortak ruhiyatı olacak. Üç, dil birliği. Ortak bir dilleri olacak. Ve dört, ekonomik çıkar birliği arkadaşlar. Bu dört unsur oluşturur milleti. Coğrafyayı ya da vatanı ortadan çıkardığınız zaman millet mi kalır ortada ya? Ne diyor Lenin? Ve ustamız Hikmet Kıvılcımlı. Ulusu burjuvazi icat etti. Orta çağda ulus diye bir şey yoktu. Ne vardı? Batı Hristiyan ümmetiydi. Doğu, Orta Doğu Müslüman ümmetiydi. Ümmetler vardı arkadaşlar. Ama burjuvazi hani kendi gücünün yettiği yerleri bir sınırla belirleyerek orayı vatan yaptı arkadaşlar.
Burjuvazi icat etti ama biz devrimciler, komünistler onu savunmak durumundayız arkadaşlar. Hele ki emperyalizm çağında. Emperyalizmin bizim gibi kapitalizmce geri kalmış unsurları işgal edip, sömürgeleştirip, yarı sömürgeleştirip, doğal kaynaklarını yağmalayıp, halklarının alın terini yağmalayıp ve pazarlarını ele geçirmek için bitip tükenmeyen bir savaş ve saldırı başlattığı bir çağda vatanımızı korumak en önde gelen görevlerimizden biridir. Ülkemizin bağımsızlığını savunmak en önde gelen görevlerimizden biridir. Vatanımızı koruyamazsak halkımızın çıkarlarını nasıl koruruz ya? Emperyalistler gelirler, halkımızı köleleştirirler. Yük hayvanları gibi kullanırlar. Ustamız Kıvılcımlı Avrupa Birliği'ni savunanları bile vatanları satanlar olarak niteliyordu. Tabi ekonomice sınırlarınızı emperyalist devletlere ve onların büyük tekellerine açtığınız anda onların açık sömürgesi durumuna düşersiniz ya. Ekonominizi belirleyenler siyasetinizi de, kültürünüzü de, ahlakınızı da, hukukunuzu da, güvenliğinizi de, her şeyini belirler. Ustamız Hikmet Kıvılcımlı 69 yılında kaleme aldığı Cumhuriyet Nedir makalesinde açıkça ortaya koyar bu değerler arkadaşlar. 1950'den itibaren Bayar Menderes çetesinin emperyalizmle, Amerikan haydut devletiyle anlaşarak ülkemizi yarı sömürgesi durumuna düşürdüğünü o emperyalist çakalın netçe anlatır. Sınırları yok sayarak her şeyimizi teslim etmiştir ABD emperyalistlerine. Ve bugünkü çektiğimiz bütün sıkıntıların temelinde o yarı sömürge durumuna düşürülmemiz yatar arkadaşlar.
Yahu Denizler ve Mahirler ne diyordu arkadaşlar? Savunmalarında ve yazılarında biz ülkemizin bağımsızlığından ve halkımızın mutluluğundan başka bir şey istemedik. Ülkemiz tam bağımsız olacak. Hiçbir yabancı emperyalist devlet herhangi bir konuda ülkemize müdahalede, etkide, doğrudan ya da dolaylı yönlendirmede bulunamayacak arkadaşlar. Her şeyimizi halkımızın gerçek anlamda temsilcileri olan yöneticiler, gerçek yöneticiler, devrimci yöneticiler belirleyecek. Bunlar Kuvayi Milliye'ye karşı olmakla kalmazlar. Kuvayi Milliyeci atalarımızı bir de Ermeni, Pontus, Süryani, Dersim soykırımı yapmakla suçlarlar arkadaşlar. Atalarımız katildi demekle bu vatansızlar kendilerinin demokrat olduğunu sanırlar. Böylesine ahlaksız, kalitesiz, çapsız insanlardır bunlar. Amerika, onun casus örgütü CIA, ordumuzun tepesindeki ABD emperyalistlerinin ülkemize karşı beslediği niyetler konusunda uyanışa başlayan unsurlarını, generallerini ve subaylarını tasfiye etmek, cezalandırmak ve geri kalanları terörize ederek sindirmek için yaptığı Ergenekon, Balyoz adlı kumpas saldırılarında bunlar bu saldırılara karşı çıkmadıkları gibi bir bölümü Silivri zindanının önüne gidip FETÖ'cüleri desteklemişlerdir arkadaşlar. Böylesine ahlaksızdır bunlar. Oysa biz daha bu saldırı ilk adımını attığında olayı netçe gördük. Ve o namuslu askerlerimizin, Kuvayi Milliyeci askerlerimizin, aydınlarımızın, akademisyenlerimizin, rektörlerimizin Kuvayi Milliye'yi ve vatanı savundukları için ABD emperyalist çakalının saldırısına maruz kaldıklarını gördük. Ve Silivri'de, Kandıra'da Metris'te bu askerlerimizi ziyaret ettik. Onlara destek, güç ve moral verdik. O saldırılarda Oda TV yöneticileri olan o dönemin Barış Terkoğlu'nun da aralarında bulunduğu gazeteciler de Silivri zindanına atılmıştı arkadaşlar. Oradaki ziyaretimizde bizim bu saldırıyı değerlendiren makalelerimizi okuduktan sonra Barış Terkoğlu aynen şöyle demiştir kendilerini ziyaret eden avukat yoldaşlarımıza: Bu saldırıyı ilk önce ve en net biçimde Halkın Kurtuluş Partisi gördü demiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kitabımız da var. O konuda yazdığımız yazılar, verdiğimiz mücadeleler orada yer alır. Silivri zindanının önünde o vatansever askerlerimize ve aydınlarımıza destek vermek için Tayyipgillerin oluşturduğu bariyerleri nasıl yıktığımız zamanın medyasında ve hatırladığım netçe Oda TV'de yayınlanmıştır videolar arkadaşlar. Bugün de en kararlı şekilde 28 Şubat kumpasından içeride tutulan ve ölüme terk edilen, yaşları 75 ile 85 arasında olan namuslu paşalarımıza kim sahip çıkıyor? Siyasi hareket olarak en kararlı şekilde biz arkadaşlar, biz sahip çıkıyoruz. Ve bunların, bu vatansızların bugün bile amigoluğunu yaptıkları Amerikancı Burjuva Kürt hareketi ne diyor? Onun en kart temsilcisi olan Ahmet Türk, Ergenekon var diyor ve hala devam ediyor diyor. Onlara göre Türk ordusu tümden lağvedilmeli arkadaşlar. Dedik ya hep, onlar siyasi ideolojilerini Türk ve Türkiye düşmanlığı üzerine inşa etmişlerdir. Şimdi de kimin peşindeler? Tayyip'in. Ona amigoluk yapıyorlar şimdi de arkadaşlar bu seçimde de.
Tayyip'in adayları kazansın, elleri güçlensin, BOP eş başkanlığı görevini cesaretle yapabilsin. Onun derdindeler. Ve BOP haritası çerçevesinde Türkiye parçalansın. Onun uğraşı içinde bunlar. Bizim vatansız solda onların amigoluğunu yapıyor, onların yörüngesinde dönüyor arkadaşlar. İşte bu TİP'ten, TAP'tan, EMEP'ten, SODAP'tan, Maocu gruplardan, Arnavutlukçu, Enver Hocacı gruplardan oluşan adlarına sol denen bu vatansız, sahte sollar arkadaşlar. Hala o yörüngede dönüyorlar. O burjuva Kürt hareketinin, Amerikancı hareketin şakşakçılığını yapıyorlar. Bunların ABD'nin emriyle Ege'de 20 adamızı ve 2 kayalığımızı Yunanistan'a peşkeş çektiğinden Tayyipgillerin tek söz edeni var mı arkadaşlar? Yok, umurlarında değil. Ana karamız, Anadolu'muz umurlarında değil ki Ege'deki adalar umurlarında olsun arkadaşlar bunların. Bir tekinin söz ettiğini duydunuz mu? Söz etmezler arkadaşlar. Söz etmezler. Bunlar böyle işte. Ama ne dersiniz? İşte Amerika böyle bir sol da üretti arkadaşlar. Üretilmiş sol bu. Denizlerle, mahirlerle zerre ilgisi olmayan sahte sol bu. Fake sol. Siyah solu bu. Ne yazık ki Amerikancı satılmışlar medyası muhalifiyle iktidarıyla onları parlatır, onlara yer verir ama bize susuş suikastı uygular arkadaşlar. Adımız bir kere olsun onların ekranlarında, sayfalarında geçmez. Çünkü onlar da Amerika'nın emrinde. Onlar da üretilmiş medya. Muhalifi oynasalar da Amerika tarafından yönlendirilirler. O yüzden bu sahte soldur onların dostu.
Biz namuslu, vatansever, halksever, gerçek sol onlara uymaz. Bizi düşman görürler arkadaşlar. Çünkü efendileri ABD onlara bu buyruğu verir. Evet arkadaşlar. Ne diyor önderimiz Hikmet Kıvılcımlı? Vatan aşkını söylemekten korkar hale gelmektense ölmek yeğdir diyor. Ve biz de oradan aldığımız bu buyruğu, bu prensibi bugün nasıl dillendiriyoruz? Vatan aşkını söylemekten ve o uğurda savaşmaktan vazgeçmektense ölmek yeğdir diyoruz arkadaşlar. 67'den beri işte aynı prensip çerçevesinde savaşıyoruz biz. Ne diyor önderimiz Hikmet Kıvılcımlı? Gerçek milliyetçilik sosyalistliktir diyor. Evet arkadaşlar. Milleti, vatanı gerçek anlamda savunmak, onun çıkarlarını korumak ancak gerçek sosyalistlikle mümkün olur. Dünyada hep söyleye geldiğimiz gibi hiçbir gerçek sosyalist, komünist devlet, iktidar vatanına sırtını dönmemiştir. Yine hep tekrarladığım gibi ne diyor namuslu komünist şairimiz Ahmet Arif? Biz ki ustasıyız vatan sevmenin diyor arkadaşlar. Sözlerimi okurken her seferinde gözlerimin nemlendiği Nazım Hikmet'in Kuvayi Milliye Şehitleri adlı şiirini okuyarak sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Şehitler, Kuvayi Milliye şehitleri, mezardan çıkmanın vaktidir. Şehitler, Kuvayi Milliye şehitleri, Sakarya'da, İnönü'nde, Afyon'dakiler, Dumlupınar'dakiler de elbet ve de Aydın'da, Antep'te vurulup düşenler. Siz toprak altında ulu köklerimizsiniz. Yatarsınız alkanlar içinde. Şehitler, Kuvayi Milliye şehitleri, siz toprak altında derin uykudayken düşmanı çağırdılar. Satıldık, uyanın. Biz toprak üstünde derin uykulardayız. Kalkıp uyandırın bizi. Uyandırın bizi şehitler. Kuvayi Milliye şehitleri. Mezardan çıkmanın vaktidir. Kalın sağlıcakla.